İyi günler, ben Reha Yağcıoğlu. Bir sonraki derste Blender'da obje seçimi, nesne seçimini öğreneceğiz. Ekrandaki objelerden işte kamerayı, küpü, kendi yaptığımız objeleri, ışığı ve diğer başka tür objeler var. Onların nasıl seçildiğini göreceğiz. Seçeceğiz de ne yapacağız? Onları hareket ettireceğiz, yerini değiştireceğiz, uzatacağız, sündüreceğiz vesaire. Bunlar objeler ve obje modda yapacağız bunları. Bir de edit mod var. Başka bir sürü mod var da edit modda da bu nesnelerin yüzeylerini, kenarlarını, çünkü bir noktalardan, kenarlardan ve yüzeylerden oluşuyor. Mesh objeleri, kafes objeleri. Onları nasıl seçiyoruz? Onun seçmenin çeşitli şekilleri var. Onlar neler? Onlara bakacağız. Böylece baya baya modellemeye giriyoruz sonunda. Şimdi ben bugün kısa bir derste o göreceğimiz konulara altlık oluşturması için hızlı bir uçak modeli yapacağım. Küpü uçağa çevireceğim. Çok basit olacak. Çizgi film gibi olacak böyle şey. Yani oyuncak uçak gibi olacak, basit. Yani oraya pek takılmayın çok basit olmasına. Hızlıca sadece demek böyle böyle şeyler var yolda demenizi istiyorum. Şimdi başlayalım. Ben şöyle kenara çekileyim ve şuradan biraz ayarlama yapayım. Şöyle buradaki outliner'ı buraya aldım. Objelerimi böylece burada görebileceğim. Ortada kare bir görünüm var. Burası böyle uzamış oldu. Şimdi ben burada şimdilik kalmaya karar verdim. Böyle casual dediğimiz tarzda olabilecek derslerde şu anda öyle bir ders yapıyoruz. Buraya kendime bir text editörle bir panel yaptım. Evet. Şuradan header olarak menüleri kaldıralım. Header'dan show header'da kaldıralım. Burayı boş bir hale getirdim. Böylece küçük bir kullanıcı ara birimi konfigürasyonu görmüş oldunuz. Ben buradayım. Şimdi burada bazı şeyler yapacağım. O yüzden bunu yukarıya çıkardım. Şuradaki modifier sekmesini kullanacağız. Şimdi şurada temel yerde render sekmesinde bulunalım. Evet. Obje olarak 3 boyutlu ekranımızda, oh, bir dakika. Şuradan hemen Screencast Keys'i açtık. Bu da tabii ki en sola kaydı. Ben ekran değiştirince bunu şöyle ortaya alıyorum. Screencast Keys burada. Şimdi kamerayı ve ışığı Shift'e basarak ikisini birden seçmiş oldum. Siliyorum. Daha önce X'e basıp onaylıyorum diye anlatmıştım. İster böyle yaparsınız. İster klavyeden delete'e bastığınız zaman boom diye gider. Yani onay sormadan gider. Delete'de de kullanabilirsiniz. Ama X benim elime yakın yerde olduğu için tık tık diye ta delete'in olduğu yere, silme tuşunun olduğu yere gitmiyorum. Şöyle nesneleri farenin sol tuşuyla tıkladığımızda seçiyoruz. Etrafı da seçilen nesnenin bu şekilde turuncu outline oluşuyor. Şimdi edit moda geçiyorum. Artık buradan sonrasını biraz böyle detaya girmeden anlatacağım. Edit modda şurada yüzey seçim modundayım. 3'e basarak geldim. Şöyle bakıyorum. Daha önce söylediğim gibi eksi y yönü ön taraf. O yüzden arka tarafı buradan seçiyorum. Grab ve Y'ye bastığım zaman böyle gidiyor. Uçak gövdesini oluşturuyoruz şimdi. Uçağın burun kısmı için şuraya bir loop atıyorum. Bunu öğreneceğiz loop atmanın ne olduğunu. Arkası için de, yok, arkası için erken. Şuradaki ön yüzeyi seçmek için 3'e basıyorum. Buradan da basabilirdim. 3'e bastım ve yüzey seçim oldu. Şu yüzeyi seçtim. Scale ile şöyle küçültüyorum. Ve arka tarafı da scale ile küçültüyorum. Böyle bir şey oldu. Kübik bir uçak gövdesi. Şimdi buna kanat eklememiz lazım ve kuyruktaki kanatları eklememiz lazım. Kuyruktaki kanatlar için biraz önceki loop'tan buraya bir tane daha atıyorum. Sonradan atmamın sebebi şu eğimi korumaktı. Buraya kadar geldim. Şimdi tekrar bakın, ben bu loop attığım anda Edge Select moda geçiyor. Buradadır o. Bunlara ayrıca değineceğiz. Şimdi 3'e bastım ve mesela şuradan bir kanat yapacağım. Burada bu yüzeyi seçtikten sonra i'ye bastığım zaman yüzeyin içinde bir yüzey daha oluştu. Şuraya bir tane tıkladım ve Insert ile burayı bu hale getirdim. Bir tane yüzey ve şuraya da şöyle bir tane. Güzel. Şimdi bazı şeyler yapmam lazım. Örneğin kanatı oluşturabilmek için şöyle şuraya kadar gelip Vertex Select moda geçtim. 1'e basarak bu da buraya geldi. Şu iki noktayı seçip birbirine yaklaştırmam lazım. Scale Z dediğim zaman şu şekilde bunlar birbirine yaklaşır. Bakın kanata benzer bir şey oluyor şimdi. Sonra bu kanat arkaya kadar gitmez. Şu iki vertex'i Shift'e basarak seçtim. Düğüm noktalarına vertex deniyor. Çoğulu vertices. GG'ye bastığım zaman bunu bu şekilde buraya kadar getirebiliyorum. Sonra scale ile şöyle azalttığımda bu bir kanata benzer bir şey oldu. Buradan kanat çıkacak biraz sonra. Şuradaki kanatları da aynı şekilde yapayım. Bakın böyle getirdim. Şunları ikisini seçip scale ile azaltınca, şu ikisini seçip scale ile azaltınca böyle onlar küçüldü. Şu arka taraflarını da incelteyim. Şunu da seçerek üstteki kanadı, bunların hücum kanatı vesaire isimleri var ama bilmiyorum onların ne olduğunu. Sonra 3'e basarak bir şey daha yapmam lazım. 1 ile şunu grab ve bir daha grab'e bastığım zaman bu yönde kendi komşu kenarı üzerinde kayarak buraya geldi. Kanat böyle olur değil mi? Bunlar için de aynı şey geçerli. GG şöyle. Ama üsttekini ellemiyorum çünkü onun şekli iyi. 3'e bastım. Yüzey seçim modundayım. Face Select Mode. Şu iki yüzeyi seçiyorum. Shift ile seçersem ikisini bir seçebilirim. Ve E'ye bastım. Extrude'da şöyle bir kanat çıkardım. Ne güzel oldu değil mi? Şimdi şuradan da şu kanadı çıkarayım. E extrude. Şöyle bunu çıkardım. Şuradan extrude'la bunu yukarı doğru çıkardım. Böyle kübik bir uçak olmaya devam ediyor. Şunları Scale Z ile incelttim. Hep böyle şunları şunları diyorum ama tıkladığım yere bakın, aslında bu şunları şunları şeklinde anlatmak hiç de uygun değil. Kanadın ucundaki yüzeyleri demem lazım. Buna alışırım umarım. Burayı tıklıyorum, şurayı tıklıyorum. İyi bir anlatım şekli değil. Bakalım alışabilecek miyim? Ne yaptım şimdi? Şunları dediğim kanadın ucundaki kapama yüzeylerini Scale Y ile şöyle Y istikameti boyunca küçülttüm. Şuradan Gizmo'dan Z'ye basarak Rotate ile paralel hale getireyim uçağın gövdesine bu yüzeyleri. Sonra Grab ile de biraz şöyle geriye getireyim. Evet, uçak kanadı güzel oluyor. Tekrar 3. Buradaki hadi hücum kanadı diyeyim, muhtemelen yanlıştır ama bunları seçtim. Scale Z ile düşeyde incelttim.
Scale Y ile Y boyunca da incelttim. Yukarıdan bakayım. Yukarıdan bakmak için şuradaki artı Z'ye bastım. Rotate ile şöyle biraz düzeltelim. Grab ile şöyle arkaya gidelim. Çok şahane. Şuradan da bu yüzeyi, bu yüzeyi, yani yukarıya doğru bakan bir arka kanadın uçlarını kapatan yüzeyleri seçtikten sonra Scale X ile şöyle incelttim. Şahane. Scale Y ile de şu hale getirdim. Yani Y boyunca incelttim o yüzeyleri. Şöyle rotate ile düz yapayım. Grab ile şöyle yapayım. Tamam. Arkaya bakan kanatlarımız oldu. Şimdi uçağın bir tarafını yaptım. Öbür tarafı bunun simetrik. Simetrik için şöyle bir şey yapacağım. Bakın önce o tarafı sileceğim. Ctrl R ile daha sonra onu detaylı işleyeceğiz. Ctrl R ile böyle bir loop atıyorum. Buna loop diyoruz. Ondan sonra bu sol taraftaki her şeyi sileceğim ve oraya bir ayna görüntü oluşturtacağım Blender'a. Onun için 1'e bastım. Yukarıdan bakıyorum. Bir yüzey seçim modu. Aşağıdaki vertexleri de seçebilmek için yukarıdan bakarken şurada X-ray modu vardı. Bakın ben ekranı daraltınca buradaki bazı düğmeler dışarı gitmiş. Şuradaki herhangi bir yerde, bu satırın herhangi bir yerinde durup tekerleği ileri geri yapınca sağa sola kayıyor. Şu arkadaş da toggle X-ray. X-ray'e geç. Yani röntgenini çekiyorum. Arka tarafı da görüyorum böylece. Bakın şöyle arkadaki vertexler de görünüyor bu sayede. 7'ye bastım klavyeden, yukarıdan baktım. C ile bunları hep göreceğiz. Şöyle şunu istemiyorum. Demek ki bir seçimden çıkmam lazım. AA yaptım. C ile şu simetri ekseninin sol tarafında, yani eksi x tarafında kalan vertexleri, düğüm noktalarını şu şekilde seçiyorum. Şunu da seçmem lazım. Yaklaşarak seçeyim. Artık orada burada C ile, yani circular seçimle işi yaparken bu moda kilitleniyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. O yüzden sağ tuşla çıkmanız lazım. Şimdi yaklaşıp uzaklaşabiliyorum. Sonra tekrar girersiniz. C, şunu seçtim. C, şu vertex'i burada var mı? Yok. Bir de bunu. Evet, güzel. Şöyle bakalım. Sol taraftaki her şeyi seçmişiz. X'e basıp vertices. Düğüm noktalarını sil. O tarafı sildi. Şuradan X-ray'i kapatayım. Böyle yarım bir uçak oldu. Yine yukarıdan bakıyorum. Ve şurada modifier sekmesine bastığım zaman ben bu objeye, şimdi obje moda geldim, modifier ekleyebilirim. Şuradan Add Modifier'dan Generate'de Mirror Modifier var. Mirror Modifier'a bastığım zaman hemen diğer tarafı aynı simetrik olarak tamamlandı. Nereden bildi orasını istediğimi? Çünkü buradan x ekseni boyunca, yani artı x'ten eksi artı x'ten eksi x'e aynala şeklinde bir komut uygulamış oldum. Şurada clipping'i seçiyorum. Böylece şuradan edit moda girdiğimde göreceksiniz. Şunun karşı eşlenikleri burada birbiriyle kaynasın. Bu kaynamayı sağlıyor. Clip yapıyor. Şuradaki üçgene basarsanız diğer tarafı da görüyorsunuz. Ama ben şimdilik şöyle daha iyi anlatıyor ne yaptığını. Bu tarafla çalışacağım, orası da olacak.
Bu tarafla çalışacağım da ne yapacağım? Hemen hemen bitti. Evet, aslında bitmiş. Obje moda geçtim. Obje moddayken bir modifier daha ekleyeceğim. O ekleyeceğim modifier'da şunu şöyle kapatabiliyorsunuz. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz buradaki menüde. Add modifier. Generate Subdivision Surface. Buna basınca çok güzel bir şey olacak. Bakın, çok güzel bir şey oldu. Yumuşatıyor. Bir küpü küre haline çeviriyor. Böyle yumuşatıyor ve şuradaki Levels Viewport'u arttırırsanız gittikçe daha yumuşak hale geliyor. Bu şekilde bir oyuncak uçak yapmış olduk. Altına isterseniz motor falan da ekleriz ama onları sonraya bırakayım. Ben sadece burada obje ile ilgili bir şeyleri görmenizi istedim. Bir şey daha var tabii ki. Burada bu sefer normalde şöyle yapıyoruz. Bakın, iki tane modifier ekledim. Kapattığım zaman modifier'ları şuradaki monitör resmine bastığınız zaman bu kapanıyor. Aslında hala böyle bizim uçağımız. Şuradaki mirror'ün, bakın bu subdivision'ın da mirror'ünkine bastığınız zaman o da gidiyor. Edit moda girdiğinizde de ana şekli, vertexleri görüyorsunuz. Bakın, şuradaki herhangi bir noktayı seçip grab'le şekillendirdiğim zaman gördüğünüz gibi esas ana şekil bu. İlk yaptığım şekil. Bundan yeni bir obje üretiyor. Ben bunları şimdi sabitleyeceğim ve yukarıdan aşağıya sabitleriz. Sabitlemede apply, uygula. Bu yaptığın modifier'ı uygula. Bunu uyguladım. Şimdi artık mirror modifier kayboldu. Edit moda girdim. Gördüğünüz gibi artık öbür tarafta görünüyor. Bu subdivision surface'ı apply yapmadan önce çözünürlüğünü bir tık daha arttıracağım. Şöyle sorular vardı. Çok düzgün yüzey nasıl oluşuyor? Böyle oluşuyor. İşte normalde şöyle bir şeyken, çok az yüzeyden oluşurken Subdivision Surface Modifier'ı uygulayıp ondan sonra da buradaki level'ı seviyesini arttırdığımızda, ki çok büyük bir seviye, ben sadece göstermek için böyle bir şey yaptım. Bunu da apply dediğimde gördüğünüz gibi artık şöyle bir sürü yüzeyden oluşan bir uçağımız var. Bunu basacağız şimdi. Şimdi bunu basmadan önce bir şey daha göstermek istiyorum. Daha önce şurada N'ye bastığımda şurada bir şey vardı. 3D Toolbox, 3D Print Toolbox. Ben onu Blender'a resetleyince kaybettim. Yine getirebilirim. Ama onunla işim yok şu anda. Başka bir şey göstereceğim. Çok güzel. O tool harici bir tool. Yani araç gereç kutusu. Yani bir eklenti, bir uzantı yüklüyorsunuz, çalışıyor. Eskiden bir uzantı vardı. 3 boyutlu baskı için bu mesh'i, yani kafes sistemi analiz eden daha küçük bir şey vardı. Onu Blender'ın içine çakılı yaptılar. O da şurada bakın. Biraz önceki gibi ama şeye girmem lazım. Edit moda girmeniz lazım bunun için. Edit moda girdim. Yüzey seçim modundayım. Şuradaki düğmelerden, yukarıdaki düğmelerden burada Mesh Edit Mode var. Mesh Edit Mode'un içinde aşağıda Mesh analizi var. Kafes analizi. Buna bastığınız zaman rengi gri oluyor bakın. Şimdi çok sürpriz bir şey göstereceğim. Altına baktığınızda işte size 3D Print'ta sarkacak olan overhang denen yerleri böyle renklerle gösteriyor. Şimdi bu Uçağı yandan rotate ile şöyle çevirirsem R'ye bastım ve baktığım yönden X yönüne etrafında, X ekseni etrafında dönecek şekilde bu hale getirdim. Tekrar edit moda girdiğimde bakın uçağın flaplarının olduğu arka kısmından ve arka ucunda bir yerde problem tespit ediyor. Buralardan support isteyecek, destek isteyecek. Hemen kaydedip bakalım neler olacak. Bu uçağı printer için hazırlayacağım şimdi. N'ye bastım, Niğde'nin N'sine ve objenin boyutları için item'a bastım. Burada gördüğünüz gibi Z'si 2.49 metre. Bu metreleri milimetre olarak görün. Henüz ölçü birimlerine girmedik, gireriz. X ve Y'si şöyle yukarıdan bakalım. 12 milim ve 11 milimmiş. Minicik şu kadar bir şey. Madem ki 11 ve 12 milim civarında, ben bunları eğer STL oluştururken çarpanı 10 yaparsam 111 milime 128 milim olacak. Yani 11 santim 12 santimlik bir ideal boyutta şöyle küçük bir oyuncak olacak. Daha büyük de basılabilir. O zaman ne yapıyorum? Sadece File'a gidiyorum. Export'tan STL'yi bulup tıklıyorum. Obje seçili mi? Evet, seçili. Selection only. Şöyle masa üstüne bakalım. Ve 10'la çarp diyorum sen buradaki bütün birimleri. İsim vereyim şuradan bir tane. Uçak diyeyim. UCK uçak. Export STL. Tamamdır. Şimdi masa üstüne bir bakalım. Uçak STL burada var. Şuradan Creality dilimleyici programını çalıştıralım. Program geldi. Şimdi File'dan, Import'tan Model File diyorum. Uçak STL diyorum. Bakın o verdiğim açıda bu şekilde yaklaşık 10 santimlik bir baskı hazırladı. Hemen bunu ilk başta bir mevcut ayarlarla bir slice plate dedim. Hemen bir dilimlesin bakalım. Evet, support yok. Ve burada da bana uyarıyor. Floating regions. Havada yüzen bölgelerim var diyor. Onun için şuradan support'u açıyorum. Tekrar slice plate'e basıyorum. Şu support'la ilgili sekme. Evet, bu şekilde bir ağaç yapısında bir support yaptı. Güzele benziyor. Ben bunun daha fazla bir şeyini değiştirmem. İçine bakalım. Şöyle içinin infill'i de fena değil. Bunu da ellemeyeceğim. Basmayacağım nasılsa. 20 gram bir malzeme kullanacakmış. 1 saat 13 dakika sürecekmiş. Şöyle aşağı kadar indirelim ve nasıl basıyormuş bakalım. Evet, önce supportların tabanlarını basıyor. Ondan sonra sanırım bir etrafına birim dolaşır. Detaylarına bu dilimleme programlarının gireceğiz. Çok güzel şeyler var. Şimdilik sadece gösteri amaçlı böyle böyle şeyler var diye hızlıca mevcut ayarlarla devam ettim. Bunlar güzel, evet, fena değil. Ama bunu basmayacağım. Daha sonra daha güzel model yaparsak onu basarım. Eğer daha güzel modeller görmek istiyorsanız bunu durdurayım. Sebilgi'ye gittiğinizde Sebilgi'nin yanına, daha doğrusu gitmeden YouTube'da Sebilgi'nin yanına uçak yazarsanız Baran'ın yıllar önce yaptığı uçak modelinin derslerini görürsünüz. Kaç? 3 bölüm. Yaklaşık yarım saatlik 3 bölüm. Daha gerisi de varmış. Başka bölümler de var. Araba modelleme isterseniz, yani detaylı modellemeler için. Bu gerçi eski versiyon da yeni versiyonda mesela araba modellemesi yapıyor. Bir Golf. Şimdi TOG başladı. Bu da yeni. Yeni bölüm çekti biraz önce. Onu da yayınlayacak. Güzel. Bu şekilde bir sürü daha detaylı modelimiz var. Oralara da bakabilirsiniz ama şimdilik neler olacağını gördünüz. Bir sonraki detaylı derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.